Hani Nesimi'nin o güzel beyti var ya, duymuşsunuzdur, aynı zamanda güzel bir türküdür. Gah çıkarım gökyüzüne, seyrederim alemi, gah inerim yeryüzüne, seyreder alem beni. Seyrediyoruz ve seyrediliyoruz. Yani bir yandan aynı zamanda nasihat ediyoruz birilerine, bazen bir yandan da nasihat edilen konumunda oluyoruz. Bazen birilerine bir şeyler öğretmeye gayret ederken, bazen bir şeyleri öğrenmeye ihtiyacı olan bir insan olduğumuzu yaşıyoruz. Aynı anda insan birçok şey olabiliyor. Sağlık konusu da böyle. Psikolojimizin iyi olması veya biraz sıkıntılı olması da böyle. Yani tamamen insan sıkıntılı, non-stop sıkıntılı olmaz. Veya insan non-stop iyi olmaz. Belki görmüşsünüzdür. Daha önce yazdığımda çok paylaşıldı. Ulusal medyada da çok yer aldı. Aptal mutluluğu diye bir yazı yazmıştım. Bu kişisel gelişim dünyasında bir saçmalık var. Öyle bir pompalanıyor, öyle bir gazlanıyor ki insanların zihni. Öyle bir telkin hücumu var ki sanki insanın %100 mutlu olması, %100 her anı, her saniyesi, her dakikası, her günü, her yılı, ömrünün tamamı saf mutlulukla geçebilirmiş, geçecekmiş gibi bir yanlış algı, yanlış anlayış oluşturuluyor. İşte kişisel gelişim kitaplarıdır, bazı kişisel gelişim seminerleridir ve insanlar zannediyorlar ki her zaman zirvede olacaklar, her zaman mutlu hissedecekler, kendilerini iyi hissedecekler. Böyle bir saçmalık yok. Böyle bir saçmalık yok. Yani biz bazen yukarıya çıkar, bazen aşağıya ineriz. Hayat iniş ve çıkışları olan bir hayattır. Kesintisiz mutluluk diye bir efsane safsatadan ibarettir. Aynı şekilde tamamen non-stop mutsuzluk ve huzursuzluk diye bir söylem ve inanış da kesinlikle bir safsatadan ibarettir. Peki öyleyse ne yapacağız? Evet, bazen iyi, bazen sıkıntılı, bazen olumlu, bazen olumsuz. Hayat bir salınım içerisinde akar. Asıl mutluluk bir insanın kendisindeki cevheri fark edip, kendisine güvenini fark edip, bu hayattaki varoluşunu anlamlandırarak mücadele etme gücünün olduğunu bilmesidir. Asıl mutluluk budur. Mücadele gücünün olduğunu bilmek. Eğer kötü bir duruma düşersen, işlerin ters giderse, biriyle ilişkin bozulursa, yaptığın bir hamle boşa çıkmışsa, bunun non-stop ömür boyu böyle devam etmeyeceğini, bunun geçici olduğunu bilip çıkmak için o tırmanma enerjisini kendinde hissediyorsan bu mutluluktur. Yani mutsuzluk problem yaşamak demek değildir. Gerçek mutsuzluk insanın kendisini tükenmiş hissetmesi ve problemlere teslim olmasıdır. Gerçek mutluluk probleme sahip olsan bile o problemi çözmek için enerjiye, güce sahip olabileceğini, kendini kurtarabileceğini, mutlaka bir çözüm yolu olabileceğini Kendinde hissetmen, görmendir. Asıl mutluluk budur. Demek ki bazen güleriz, bazen üzülürüz. Bazen ağlarız, bazen güleriz. Bazen severiz, sevilmeyiz ama hayat devam eder. Bazen sevmeyiz ama bizi severler. İşte bütün bunların hepsine hayat diyoruz ve bu problem değil. Her durumda bir başka seçeneği oluşturabileceğini, ilerledikçe hayat yolunda daha iyi seçeneklere rastlayabileceğini bilmek ve mücadele gücünün olduğunu hissetmek, bu seni gerçek bir kahraman yapar. Kendi hayatının kahramanı yapar. Sen eğer mücadele gücünü her durumda hissedersen, en kötü zamanda bile yaşamını muhafaza edip mücadele gücünü ortaya koyduğunda kendi romanının kahramanı sensindir işte o zaman. Ve bu gerçek mutluluktur. Yoksa aptalca bir ömür boyu gülümsemek veya sırıtmak mutluluk değildir. Her ne olursa olsun gülmek değildir. Yahu bir yakını, bir sevdiği ölmüşse bu kişinin üzülmesi gerekmiyor mu? Üzülmesi gerekiyor. Ne yapacağız şimdi? Mutluluğu sekteye mi uğradı diyeceğiz. Aslında problem mesela bir sevdiği vefat ettiğinde bir insanın sersem sersem gülmesidir. Evet, bu problemdir. Yani problemin tanımı da değişiyor. Bütün bu mutluluk nedir? Mutsuzluk nedir? İyi hal nedir? Kötü hal nedir? Bütün bu hengamede ortak noktayı tekrar ediyorum. Her durumda işler ters gitse bile, canınız sıkkın olsa bile mücadele edecek gücünüzü fark edebilmek, mücadele edecek güce sahip olduğunuzu bilmek ve mutlaka bir çözüm yolu olabileceğine inanmak gerçek mutluluktur. Buna sahip olan kendi hayatının kahramanıdır.